Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzur ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyiz. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Evet, Bitcoin an itibariyle 43.900 bandında seyrediyor. Dünkü videoda da üstüne basa basa söyledik. 44.000 üzerinde kaldı, 42.500 üzerinde kaldığımız sürece buradaki ilk hedefimiz 45.000 46.000 bandı arkadaşlar. Negatif uyumsuzluklar var ama yükseliş trendlerinde bak mesela şurada şöyle bir uyumsuzluk silsilesi vardı ama çalışmadı. Çok güzel. Böyle yani bu yükseliş dönemlerinde bu tür şeyler çalışmayınca çok mutlu oluyor insan. Aynı zamanda şu şekilde bir yükseliş trendi de var Bitcoin'de. İsteyenler bunu da takip edebilir şu şekilde. Altcoin'lerde güzel hareketler var. Altcoin'lerde güzel fırsatlar var. Değerlendiriyoruz. Destek dirençleri paylaşıyoruz. Destek dirençlere göre al sat yapmak isteyenler kendileri yapabilir. Herhalde ben de artık paylaşırım ya al satımı, bilmiyorum ama daha henüz tam karar veremedim. Bazı dünkü videodaki yorumları da okudum. Bazı arkadaşlar demiş haklısınız yani, siz de haklısınız. Takma diyorsunuz da karşınızda birisi size sövüyor yani. Size mesela sövülse takmaz mısınız? Öyle söyleyeyim. <laughs> Yani gerçekten merak ediyorum. Neyse. EMA Ribbon'da 4 saatlikte 1 saatlikte Golden Cross yapıları devam ediyor. Ve günlük grafikte Golden Cross yapısı oluşuyor. Bu çok güzel, çok iyi bir durum. Yani gerçekten hani yön yukarı diyoruz ya, gerçekten öyle bir havaya doğru giriyoruz Bitcoin ve altcoin'lerde. Güzel oluyor. Bundan sonraki geri çekilmelerde ilk destek 42.500, onun altındaki destek 40.000 40.500 bandı arkadaşlar. Bu seviyeler bizim destek alanımız. Yani herhangi bir düşüş geldiğinde alım kovalayanlar için potansiyel destek alanları olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar bu alanların. Ve altcoin'lerde ya hareketlenmeler var. Yani bakın şimdi neyi takip edeceğiz altcoin'lerde? Şuradaki çanak kırılımlarını takip edeceğiz. Daha geçen hafta ne diyorduk? Arkadaşlar düşen trendler kırılacak. Altcoin'lerde çanaklar oluşacak değil mi? Bak çanaklar oluşuyor, görüyorsun bak. Şimdi bu çanak kırılımlarını takip edeceğiz. Her altcoin'de bir çanak kırılımı var. Bak bu algo mesela şöyle 1 dolara dolu yürüyor. 1 dolarda bir çanak kırılımı yapacak vesaire. Bak, her altcoin'de bu var. Bunu geçen hafta konuştuk. Bu öngördüğümüz bir şeydi. Şimdi bunlardan biz teker teker böyle parayı vuracağız. Mesela Cardano'ya baktığımızda Cardano'nun hedefi çok belli. Ne dedik? 1.252. Hani sürekli bana Cardano sormanıza gerek yok. Bakın açıyorsun son videoyu. Adam Cardano'yu incelemiş. Demiş ki Cardano düşen trendi kırıyor arkadaşlar. Bakın bunu 0.82'de dedik. 0.82'de dedik. Ve dedik ki Cardano düşen trendi kırdığında hedefi ortalama 1.25. Bekliyoruz hodl. 1.25 düşen trendi kırdı. 0.8'den aldın ya. Al abi. Düşen trend kırıldıktan %55 kar. Daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı istiyorsun? Bilmiyorum. Bak. Bütün şeylerde aynı yapı. ISP gel. Geliyor 20 dolara doğru ISP.
Hangi altcoin'e bakarsan bakayım aynı yapı var. Chalice aynı yapı. Aynı, hiç değişen bir şey yok. Aynı yapı. FTT coin 50 dolar. Güzel. 50 doların üzerinde kapatma yaparsa 58 dolar ve 62 dolar. Ve hatta şöyle 65 dolarlarda falan bir şey yapabilir. Al Solana aynı. Yani hani sürekli altcoin incelememe gerek yok. Mesela en son ne zaman 2 gün önce şurada çok 25 tane altcoin inceledim. Orada da dedim ki Solana'da hedef 105 dolar. 2 gün önce geldiğinde o zaman 90 dolarlarda falan Solana. Şimdi Solana şuradan şöyle bir W çıkabilir ha. 105 doların üzerinde kapatma. 105 doların üzerinde kapatma yaptığında Solana'da bir W çıkabilir. Haberiniz olsun. Yani 120 dolara doğru bir atak çıkabilir. AX var değil mi? Bir iki gündür çok hareketli. Yani gerçekten coştu. Bundaki fırsatı aslında yakalayabilirdik. Çünkü çok geri kalmıştı. Baktığımızda AX'in burada direnci 75. 75'in üzerinde. Yani RSI çok fazla şişmiş. <coughs> Pardon arkadaşlar. Buradan ben girmem. 75'in dolar üzerinde yapacağı kapatmalarda 90 dolar burada destek. Hedef desteği ise 65 dolarlarda falan kalmış yani. Yani Ethereum'un şu an hedefi mesela baktığımızda 3280 dolar. SRM'nin baktığımızda hedefi şu an bak şurada bir direnci var. Yani zaten şu an öyle bir döneme giriyoruz ki bence yani ne alırsak kar edeceğimiz bir döneme doğru giriyoruz. 3.88 vesaire. Alice Coin çok geri kaldı. Alice Coin bir an önce 7.66 ve 10 seviyelerini görebilir. Haberiniz olsun. Gıdım gıdım gidiyor. Ama burada altcoin'lerin RSI'ları da çok fazla şişti yani. O yüzden biraz geri çekilme falan olursa bunlar biraz alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Mesela işte burada iota var. Iota baktığımızda 1 dolara doğru bir W çizebilir IOTA'da. Şöyle bir 1 dolar W'su gelebilir mi? Allah IOTA'da gelebilir. Bunun boyun bölgesi kırılımı da 0.82 üzerinde kapanış. 0.82 üzerinde kapanış. IOTA'da. Mesela birçok altcoin'de bakıyorum. Yani hangi altcoin'in yüksek... Bak mesela burada Matic görüyorsun. Matic'i de incelemiştik. Düşüş trendi, düşen trendi, retest kırdı. 1.7'ye doğru hareket. Ya şimdi bu düşen trendler kırıldıkça bak daha büyük fincan çanaklar falan oluşacak yani. Hani önümüz açık gibi duruyor arkadaşlar yani. Hani kimseye burada gaz verme amacında değilim ama bak mesela TLM görüyorsun. Hedefe gelmiş TLM 0.115. 0.115'in üzerinde kapatma yaparsak 0.128 bandı hedef yani. Hani burada şey yapın bak, bence ne yapın biliyor musunuz bak. Bir şunu yapın. Çok net söylüyorum. Ya paylaşacağım. Sonra sıkıntı çıkıyor, paylaşamıyorum ya. Neyse. Ama merak etmeyin, halledeceğiz. Onun için de bir yöntem bulacağız.
RSI'de çok fazla şişmemiş altcoin'ler. RSI indikatörünü açın. Binance'da bütün böyle teknik göstergelerin olduğu web sitelerde RSI var abi. RSI'ye gelin bak. RSI göreceli güç endeksi bak. Göreceli güç endeksi. Bak şu görüyorsun değil mi? RSI. Güncelleme şu an. Bunu gel abi, bunu aç. Bu çok önemli bir indikatör. Bu çok önemli. Burada 70'in üzerinde çıkmamış altcoin'lere bak. Bak şöyle 70 seviyesi çok sıkıntılı. 70'in üzerinde her an düşebilir demek. Ya da her an yataya bağlayabilir demek. Evet, daha da yükselebilir ama 70'in üzeri riskli demek. 50'ye yakın. Daha çok 50'ye yakın. E-mail ribbon'ı aç. E-mail ribbon'dan çok fazla uzaklaşmamış. Bak mesela bu algı çok fazla uzaklaşmış. Değil mi? Böyle böyle altcoin'lere bakabiliriz yani. Böyle altcoin'ler değerlendirebilirsiniz siz de. Mesela baktığımızda değil mi? Alt yapışmış buraya yani. Yani ETH coin'de şu 25 doları bir kırsa böyle bir 28-29 dolarlar hedef haline gelir. Yani altcoin'de yerdeki güncel durum bu şekilde. Yani fırsatlar var. Fırsatlar devam ediyor. Mesela avax Coin çok fazla yatay kaldı son dönemde. Yani bir anda 95 dolara doğru sert bir atak yapabilir avax Coin. Yani haberiniz olsun yani. Yani mesela böyle bir durum var avax Coin'de de. BNB yani buradan şöyle baktığımızda 416 doları kırarsa yani sert bir şekilde 436 ve daha sonra 459-460 dolarlar. Cake Coin çok geri kaldı. Burada 7.25 seviyesi önemli bir direnç. 7.25'i kırarsa Cake Coin'de mesela böyle 7.80'e falan gider. Burada benim gördüğüm fırsatları paylaşıyorum altcoin'lerde. Yani tek tek sizin istediğiniz altcoin'lere bakmıyorum. Bu akşam bir canlı yayın yapabilirsek tek tek sizin istediğiniz altcoin'lere bakarız. Yok canlı yayın yapamazsak ben size duyururum gene Twitter'dan. Sizlerin istek altcoin'lerinizi alırız web sitemiz üzerinden. Sizlerin istediği altcoin'lere bakarız, olur mu? Öyle yaparız. Ha, burada ben biraz daha böyle fırsat gördüğüm altcoin'lerden bahsediyorum yani. Hani öyle daha iyi. Neyse, güncel durum bu şekilde yani altcoin'lerdeki fırsatlar böyle kovalanabilir. Dominans ne durumda? Bu dominans burada bakın şurada bir uyumsuzluk verdi, pozitif uyumsuzluk. Yani USDT dominans ne durumda? USDT dominans güzel. Dün şurada bir uyumsuzluk mevzusu vardı. Bozulmuş o. Daha dibe doğru gidiyor. Şimdi USDT dominans da burada destek alan neresi? Ortalama arkadaşlar 3.88 3.90 bandı. USDT dominansta destek alanı. Yani şu alan bir destek alanı. Şöyle kutucukla belirteyim hatta. Bakın USDT dominans yani buraya gelip buradan yukarı yönlü bir tepki alıp piyasada hafif böyle düşüş getirebilir. Şu an yani piyasada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, 40 bin üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı diyebilirsiniz ya, öyle söyleyelim. 40 bine kadar geri çekilişler normal olur. Çok panik yapacak bir durum olmaz 40 bine kadar. 40 bin şeyi sıkıntı olur. Aynı zamanda şöyle baktığımızda burada RSI'de de bir yükselen trendimiz var. Şöyle bakın.
Günlük RSI'de de bir yükselen trend var. Yani şu günlükteki şu yükselen trend RSI'deki kırılana kadar da şey diyebilirsiniz. Yükseliş trendi devam ediyor diyebilirsiniz. Yani şuradan şöyle gelen bir düşüş trendi vardı. Tam gene oraya geldik. Şunu da kırarsak şöyle daha zevkli olur. Bak tam o seviyedeyiz. Vesaire. Şov o zaman başlayabilir Bitcoin'de. Şu an Bitcoin 44.000, hedefi 45.500 46.000 bandı. Yani 44.000 üzerinde kaldığı sürece 45.500 46.000 bandı bizim hedefimiz haline geliyor. Günlük grafikte şu beni çok mutlu ediyor. Yani umarım oluşacak. Yani oluşuyor da. EMA Ribbon'da Golden Cross yapısı. Bakın EMA Ribbon'ı daha önce defalarca anlattım. Çok önemli bir yapı. Golden Cross, Dead Cross yapısı günlükte çok çok sağlam çalışır arkadaşlar yani. Bakın en son mesela şurada bir Dead Cross vardı 30 Kasım 2021'de. Belimiz bir daha doğrulmadı. Şurada Golden Cross verdi 2 Ağustos'ta show başladı. Şurada Dead Cross verdi 11 Mayıs'ta geçen yıl. Show, yani belimiz bir daha doğrulmadı. Şimdi de Golden Cross veriyor. Show olacak ve umarım Bitcoin'de şöyle bir 69.000'e doğru çanak yapısı görebiliriz o zaman arkadaşlar. Şöyle 69.000'e uzanan bir çanak yapısı bizleri mutlu etmez mi? Vallahi beni mutlu eder yani. Şöyle bir çanak yapısı çok da güzel olur, tadından da yenmez. Yani hatta şöyle baktığımızda değil mi? Daha önce şuradaki düşen trendi falan kırdı, retest yaptı. Güzel olur böyle bir çanak yapısı. Onun dışında şöyle hemen ekranımızı tekrar küçültelim. Evet. Şöyle RSI'yi kaybetmeyelim. RSI, e-mail bunlar benim en sevdiğim indikatörler ya. Korku ve açgözlülük endeksi 47'lerde. Herkes korkuyorken biz buradaydık. Bugün herkes normal seviyeye döndü. Biz yine buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Herkes korkarken aldık. Yarın bir gün burası herkes açgözlü olurken de satacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. O %20'lik alımları biliyorsunuz. 24 saatliklerde long pozisyonlar, 12 saatliklerde long pozisyonlar, 4 saatliklerde long pozisyonlar, 1 saatliklerde long pozisyonlar hepsinde önde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında video like atıp yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Farklı bir durum olursa Twitter, Telegram'dan yazarım. Alım satımları gene Twitter'dan duyururum. Bugün hatta böyle trade'leri duyurayım artık ya. Kim ne derse dersin aman ya 3-5 çakalın dediğine bakacak olursak. Olmadı veririz mahkemeye, mahkemelerde uğraşsınlar. Kendinize iyi bakın. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın dostlar.